Dikkat çekmek istediğim konu göçler tarihi. Şimdi size anlatacağım öykü çok orijinal, ilgi çekici ve kışkırtıcı. Yeni de değil aslında. Bir dönem çok tartışılmış, sonra rafa kalkar gibi olmuş, sonra arkeolojik bulgular, öykünün doğru olduğunu kanıtlar veriler ortaya konunca yeniden gündeme gelmiş. Önce biraz bilgi, sonra kafa karıştıran sorular ve bingo.
Abonelikler ve beğeniler bizim için çok değerli. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. İlgiyle izleyeceğiniz bir videoya başlıyoruz.
Musevi inanışına göre İshak oğlu Yakup'un 12 oğlu olmuş, her oğul ayrı bir kabileyi başlatmıştır. İshak, Yakup ve oğlu Yusuf, İslami görüşe göre de peygamberdir aynı zamanda. Dünya Yahudilerinin bu 12 kabileden geldiğine inanılmaktadır. Peki nasıl oluyor da Hazar İmparatorluğunu kuran, milattan sonra 7-10. yüzyıllar arasında Çin'in kuzeyindeki Karadeniz'e kadar büyüten Türk toplulukları bu 12 kabileden birine mensup olmadıkları halde Musevi olabiliyor? Bu soruya makul ve mantıklı cevaplar üreten kişi, Musevi kökenli ünlü bir yazar olan Arthur Koestler. Doğu ve Kuzey Avrupa Yahudilerinin köklerinin farklı olduğu görüşünü savunan Koestler, 1976'da yayınladığı 13. Kabile adlı kitabında Orta Çağ'da neredeyse tüm Doğu Avrupa'nın Türk kökenlilerin denetimi altında bulunduğundan hareketle Aşkenaz Yahudilerinin de Türk kökenli olduğu savını ortaya atıyor. Öyküyü kısaca özetlersek durum şu. Şaman inancına bağlı Hazarlarda din konusunda herhangi bir zorlama yok. İsteyen istediği dine girip çıkıyor. Çünkü dinsel hoşgörü çok yüksek. 8. yüzyılın ortalarında Hazar Hanı Bilge Kağan, Müslüman, Yahudi ve Hristiyan din adamlarını heyetler halinde ülkesine davet ederek kitabi dinler hakkında bilgi alıyor. Şurada bu konu tartışılıyor. En sonunda da Museviliğe geçmeye karar veriyor. Fakat Musevilik milli bir din olduğu ve yukarıda belirttiğimiz 12 kabileden birine mensup olmak gerektiği için Musevi din adamları bir çıkış yolu arıyorlar. Musevilerin kayıp 13. kabilesinin işte bu Hazarlar olduğuna hükmediliyor ve Kağanları ile birlikte geniş topluluklar Museviliğe geçiyor. 11. yüzyılda Hazar Devleti toprak kaybede kaybede eriyip gidiyor. Halklar birbirine karışıyor. Sonunda Hazar Devleti ortadan kalkıyor. Hazar ve bölge halklarından Musevi topluluklar Karadeniz'in kuzey kıyılarını takip ederek Doğu Avrupa'ya göç ediyor. 14. yüzyılın başlarında Anadolu'da Osmanlı Devleti kurulurken Hazarlar çoktan Avrupa'ya ulaşmış durumda. Osmanlı'nın Viyana kapılarına kadar dayandığı yıllarda da Yahudiler o bölgelerde yaşamaya devam ediyor. 19-20. Yüzyıllara gelindiğinde Osmanlı Avrupa'daki toprakları terk edip geri dönmeye zorlandığında da durum aynı. Koestler, Hitler'in 2. Dünya Savaşı'nın sırasında katlettiği Yahudilerin Türk asıllı olduğu savını işte bu bilgilerle destekliyor. Bilim dünyasında çok tartışılan bu görüş henüz tam kabul edilmiş değil, tam reddedilebilmiş de değil. İnsanlık tarihinde toplulukların göç ettiği birçok örnek mevcut. Uzak tarihlerden bu yana göçler haritasını dikkatle izlediğimizde kültürel şifreleri çözecek bulgulara ulaşmak mümkün. YouTube kanalımıza destek için videomuzu beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorumlarınızla da bize katkı sağlayabilirsiniz.